Emzirme döneminde spor yapabilir miyim?
Spor yapmak stresi azaltıyor. Ee, doğum sonrası depresyon riskini de azaltıyor o yüzden. Ama kadın doğum hekiminizin başlayabilirsin demesi lazım. Bu da e, genellikle iki ay civarında oluyor. E, bir de hafif egzersizlerle başlamak lazım. Daha sonrasında orta dereceli egzersizlere devam edilebilir. E, zaten emziren ve e, emziren anne diyeti uygulayan bir kadın e, ayda sekiz yüz gram civarı kilo kaybedecek. Ama siz sporu abartıp saçma sapan bir diyet uygularsanız ve haftalık beş yüz gram kaybın üstüne çıkarsanız o zaman yağ çok hızlı yakılacağı için yağdaki kirletici maddeler anne sütüne geçecek ve sütün kalitesini kötü bir şekilde etkileyecek. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Ee, spor yapmadan önce emzirmek memeyi rahatlatacak. Ee, yine destekli sütyen kullanmak da iyi bir fikir. Ee, spor yapmak sütün miktarında, bileşeninde, tadında hiçbir değişikliğe sebep olmuyor. Ama siz ağır bir egzersiz yaparsanız süte laktik asit birikecek ve e, bebek de bunun tadından hoşlanmayıp reddedebilecektir. Ee, yine spor sonrası hemen duş almanız bir öneri. Çünkü ter kokusu <laughs> bebekte meme reddine sebep olabilir.
Teşekkürler.
Rica.